Altılı Masa'daki koltuk kavgasını İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le CHP'li Belediye Başkanı Mansur Yavaş deşifre etti. İki isim birer gün arayla genel başkanların Cumhurbaşkanı yardımcısı olmak yerine milletvekili olup partilerinde kalmalarını önerdi. Sürecin aceleye geldiği yönündeki rahatsızlıklarını da gizlemedi. Akşener masanın devrildiği 72 saat yaşananları anlatırken kırgınlıkları buzdolabına kaldırdım diyerek seçim sonrasını işaret etti.
Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak Sayın Ekrem İmamoğlu ile beni ilan ederim. Diğer sayın genel başkanlarımız da milletvekili olsunlar.
Bir iki gün bir mesafemiz olsaydı belki böyle bir karar çıkardı.
Aceleye geldi dediler, birer gün arayla ağızlarındaki baklayı çıkardılar.
Birkaç saate sıkıştı.
Belki zaman olsaydı dediği doğru.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, devirdiği masaya dönmek için CHP'li belediye başkanlarına icracı Cumhurbaşkanı yardımcılığı şartını öne sürmüştü. Masa tekrar kurulduktan sonra kameraların karşısında rahatsızlığını da gizlememişti. Altılı masadan peş peşe gelen açıklamalar Akşener'i endişesinde haklı çıkardı.
Müstakbel Cumhurbaşkanı yardımcılarımız olarak Sayın Mansur Yavaş'a ve Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür etmek istiyorum.
Onları o görevlerinden şu anda ayırmak doğru değil.
İki görevi aynı anda yapmayacaklar.
Yapmayacaklarını, evet.
Sayın Kılıçdaroğlu hiç yaptırmaz.
Mansur Yavaş da 5 genel başkana kenara çekilin mesajı gönderirken masadaki koltuk kavgasını deşifre etti.
Kendi gruplarının başında olmasının daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ama bu benim fikrim. Bu fikrimi Sayın Genel Başkanlarla konuşmaya çalışacağım.
Yavaş'a ilk tepki herkes mutabakata uygun hareket etsin uyarısıyla Deva Partisi'nden geldi. Akşener ise bir kez daha sahip çıktı CHP'li belediye başkanlarına.
Benim önceliğim koşu partneri olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanında olmalarıydı.
Akşener kriz sonrası ilk altılı masa toplantısında Deva Partisi'nden iki isme gelen itirazı da anlattı, satır aralarında pişmanlık mesajı da verdi.
Bir arkadaşımız itiraz etti buna. Hatta bakan olmaları falan gerektiğine gitti iş. Ama sonuç itibariyle bu iki arkadaşımızın başkan yardımcısı olarak yer almalarına doğru gidildi. 2 gün ertelesek daha rahat konuşulsa dedim. Hatta Mansur Bey o zaman dedi, yani insanlar gelecek. Ben de onlara uydum.
Altılı masada koltuk kavgasının yanı sıra bir de Muharrem İnce krizi yaşanıyor. İnce'nin adaylık yarışında ben de varım çıkışı muhalefet cephesinde oylarımızı bölecek paniğine neden oldu. İnce'ye ilk destekse yine Akşener'den geldi.
Sayın İnce'nin bu hakkını kullanıyor olmasının hakarete, Hainlikle suçlanmaya, esefle karşıladığımı söylemek isterim.
Ancak peşinden hemen İnce'yi masaya davet etti, topu da Millet İttifakı'na attı.
Sayın İnce'nin Millet İttifakı genişleyecekse eğer bu genişlemenin içinde yer almasını elbette isterim.
Akşener masadan kalktığı 72 saatlik süreçte CHP'den yapılan eleştirileri de unutmamıştı.
Bu anlaşma süreci yapılırken tabii ben çok tuhaf bir linç yedim. Bir gün evvel beni böyle övmeye doyamayanların ertesi gün çok ağır, çok gerçekten insan onuruna aykırı, çirkin cümleler, sözler üzerinden yürümesini de çok ibretle karşıladığımı söylemek zorundayım.
Hesaplaşmak içinse seçim sonrasını işaret etti.
Seçim sonuna kadar kırgınlıkları, mırgınlıkları bir buzdolabına kilitledim ama asıl oradan çıkan bir ders var.